O bile içip geldim.
Merhaba sevgili Samandağlı kardeşlerimiz, büyükler, küçükler. Efendim, defalarca geldiğimiz Samandağ'da yine teras restoranda şahane lezzetlerinizle birlikte güzel bir sofra kurduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Kesenize bereket olsun. Ee, efendim, sabahleyin çok güzel bir kültürel gezi yaptık. Titus Tüneli'ne gittik. Vakıflı Köyü'ne gittik. bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri geldiğim Antakya'nın bu özelliğini bilmiyordum. Her sene bir daha, bir daha, bir daha diye e, ötelediğimiz bir şeyi gerçekleştirdik ve çok şey kaybetmişim ben. E, sevgili Hakan ve Ömer kardeşimizin e, mihmandarlığında e, bu tarihi ziyareti yaparak insanoğlunun milattan önce üç yüz yılında bütün bu topraklardaki bereketi, verimi korumak için doğanın karşısına geçip onunla kavga etmeden, onunla doğru bir şekilde mücadele ederek bir mühendislik zekasıyla bir tünel açmışlar. Geleceklerini korumak adına çoluğuna çocuğuna evlerine götürecekleri yemeği korumuşlar. O tüneli yaparak elleriyle sağ olsunlar ki o bereketli toprakların verimi bugünlere kadar gelmiş. Onun için çok mutluyuz. Biz bu örnekleri bütün ülkeye anlatmalıyız ki doğayla kavga etmeden, doğayla barışık olarak yaşayarak anca çevreyi, gezegeni bizden sonra gelen kuşaklara teslim edeceğiz. O yüzden çok önemli. Bu güzel medeniyetlerin buluştuğu kente herkesi bekliyoruz. Özellikle Samandağ'daki bu güler yüze, bu açık kalpliliğe, açık sofraya binlerce teşekkür. Sağ olun, var olun.
Merhabalar. Dün İstanbul'daydık. Bugün Samandağ'da. Ruhsal detoks için gelmişiz gibi oldu. Şahane bir ağırlanma, şahane bir ortam. İsmail kardeşim, F M Ajans sağ olsun bizi her geldiğimizde mahcup edecek oranda e, ağırlar. E, çok iyi geliyor burası bize. İyi ki geldik. Gelmeye de devam edeceğiz. Hepinize sevgiler, saygılar.
Teşekkür ediyorum.